Herkese selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Umarım sizler de iyisinizdir. Güzel bir video ile tekrardan karşınızdayım. Türkçe Rap'in popüler olmasıyla birlikte çoğu rapçinin hayatında büyük değişiklikler oldu. Zaten bunu sizler Instagram'daki profillerden olsun, şarkılardan anlayabiliyorsunuz. Ben de şarkılarla bunu sizlere aktarmaya çalıştım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve değilseniz de kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bunları söylüyorum çünkü çoğu arkadaşımız izlerken unutabiliyor. Hani büyük de bir fark oluyor yani, bunu ben gördüm. Neyse, intromuzdan sonra biz şarkılarımıza bakalım.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Dedim boş ver okulu, mahpuslardan farkı yok. Anladım ki hayatımın cehennemden farkı yok. Gelecek kaygısıyla az mı ağladım ben yere çöküp de karımı ve çocuklarımı yaşatırım bu çöplükte. Hala bir stüdyom yok, imkansızlık Emeğimin karşılığı belki de bırakmalıyım. Çok yol var dedim ama çıkmadım, yeah.
Koyun comment ça va? Zirveden merhaba. Neredeydin açlık kırbaç vururken bana? Eğime dikme göz push. Kıçımız donardı her kış. Nasıl da değişti herkes bereketlenince.
Bak düştük kaç kere de, çıktık sahnelere, aldım anneme aşk ile yaptım ne yaptıysam bebeklere.
Öğlen 12. Enerjim yine sıfır. Odamsa darmadağın. Rezalet bir de kılıkmalıyım dedim buradan. Aradım yolunu ve bulamadım hiçbir sonuç. Kapandı solunum. Yalnız olmak belki de duyguların en garibi. Boş bir görüntü düşün şu an tek karelik. Atmaya başla, şair olman şart değil, şahit olman yeterli. Hayli zor da şans seni belki bulur bir gün ve de çıka gelir ansızın. İşte böyle umutlarla yıkar beyin yalnızı, kandırır. Her seferde sen de tekrar kanarsın. O bir yolculuk gibidir, sever her an kanatsın. İsterdim hiç yorulmamak koşukta, dünyada herkes için eşit olsun koşullar. Görmek isterdim işlerimi yolunda ve sevdiğim herkesi eşi dostu kolumda. Altımda Mercedes'im yeşil mermi, yeşil mermi. Açarım üstünü gezerim çekinmem ki. Beni de en pahalı seçenek nedir getir gelsin. En özel tarifi isterim şefim versin. Gün alacaksın karşılığını, akıttığın terini alacaksın karşılığını. Tanrı kazandırır oldu bana pancım para. Evimde sıçtığım klozetim bak altın var ha. İnceden inceden çıkıyorum şöhretin basamakları. Dostlarım meraklı soruyor, şöhreti yaşamak nasıl?
Dışımda polis dayandı kapıya. Hiçbir şey demeden daldılar odaya. Aldılar babamı sorgusuz sualsiz, affetmem asla. Kendimi yaz.
Yapıyorum sanıyorum bu yaptığımı. Bütün alem çabalıyor, herkes ayrı.
Ben senden dedim.
Küçük sofra geniş gelecekte ışık az. Hayallerimi hiçbir zaman delemedi yerlerde uyumak.
Gülerek kalite yolu tutamaz hiçbir kafes. Yeterince gördüğü annem ona lazım hiçbir eve.
Bak bir de şimdi, hey, adım her yerde. Wow, başardım anne. Reki keken cephede, Reki hep zirvede.
Altınla kaplı dişlerim, üstüm başım hepsi seçkin.
Tim bu tabii ki yok hiç rakip. Sıfırdan yüze çıkış yok hiç panik.
Kanıyor kanıyorum kayıp o güneş arıyorum. Akıyor adım adım eriyor elim ağrıyor tarıyor dilim varmıyor yanıyor canım.
Sıkılır içim içimde yığılı sorun. Kafamı biçim içimce yıkılıyor yıkılıyorum. Bir çırpıda toparlanmaz hayatım. Rüzgarda çıkarak hep yolladı gıyabı. Demedim uyanmayı kimse demedi şu ya da bu bana. Doğdum içine kuralları. Seçenekler sunar sanıp hayat ederken utanma.
Saçarım atattım var kanatları, çabanı bulurum havalı ama manasız. Marka masaları seyrediyorum, aval aval bakıp eğleniyorum. Değilse değerli beğenmiyorum. Harcadım bitmedi çoğu, hepsini ezemiyorum.
Atlas, ben yorulmam asla. Dünyaları sırtlasam da yenilmem.
Küçükken hocalar ağlatırdı, şimdi pembeleşti. Var olmanın gereksizliğiyle iyice ötekileştim.
Adı gözlerimden bir yardım çığlığı, çağladım acılara isyan. Sandım ki hep böyle gidecek bu devran, fedayı bıraktım zamana. Yandı dün gibi karardı gönül, devirdi bir an viranelerde hüsran. Terk edilmenin burukluğuyla savruldum ayaklar altı eda. Gece çöker ben odama kapanı bakarım alt yapıyla. Filmim acı bu kez sigara yok, unuttum almayı para verip. Kafamda trilyon düşünce kara kedi, bana bedava gelir kayıt var hocam şu derse ara ver. Güller hep solar bugünden itibaren, yarına bir adım kalaydı öldüğüm gömüldüğüm bu yer. Mutluluklar yerini gözyaşlarıma bırakır oldu, sarf ettiğim her bir söz ve her kelamım gamla dolu.
Rap çakma sarışın, sözleri aptal yarışı. Görüntü iyi göz kamaşır, İçi boş taşı parlara aşık olmamak zor aptallara göre.
Gibi sanki denizdeyim, ellerim üşüyor ama sorun değil. Üzerimde bir lanet taşıyorum hiç bilmediğim diyarlar.
Sıyırın listede değil gönüllerdeki ilk on. Rapler six o, tipler TikTok. Akıl akıl alıyorum, çöp raplerini hep alttan alıyorum. Biz açtık ilerlediğiniz o yolu, bir defterde bin nasihat dolu.
Hayal kırıklığım uzaklara gidişim baba. Hasret hiç sığar mı göz kapaklar.
İnsandan ayrıldım, evimi terk ettim. Yaptığımdan çok senin ama benim yok örneğim. Bunca şeye rağmen olmamam gereken yerdeyim. Ben hala gülüyorum ağlamayı sevmediğim. Öyle olmasını ben de istemedim. Kaderimi yazan kimse o da istemedi izin. Ruhuma değmedi çocuk güneşin akıbeti. Gözlerimi nefret etmek için açtım sanki. Yolunda gitmeyen her şeye güldüm. Özürlü sandılar üzüldüm. Kesme görüntüyü kes sesini. Bazen istiyorum her şeyin bitmesini. Nigga yine benim yerim cehennemin dibi. Neden oluyorsun buna beni anlıyor.
Beni sikeyim anındaki yazının. Harcıyoruz bu müzikten kazanarak adamım. Kural ne bilmiyorum nasıl olacak. Gelsin hepsi de gelsin. Üstüme sorunların üstesinden geldim. Param param parça, kendine gelmek için para harca. Bunu yaptım, eksildim, geri kaldım, sizi geçtim. Gerekliydi biraz gülümsemek için. Bana saysanıza, bakın dalganıza. Sevdiğim her kadın öldü rakı masasında.
Giymeli Gucci, Louis. Gitgide kalıbını yırtıyor bu iş. Dünyada hitiz, Türkiye'de hiçbir gün bu şehirde olacağız. İnan hiçbirimiz. Belki bana şans vermedi TV ya da çalmadı arabada CD'm. Yine de bu lanet tarzda ilkim. Türk olsaydı bana bayılırdı Lil Kim.
Mesafeler çarpı zaman, peki kalan ellerinden uzakta tamamen yalan. Bekleyip duruyorsun telefonu, yıkılıp üzülüp ağırca telefon.
Çekmecenin sokakları artık popüler çünkü orada tek maze var. Koyduk aslanlara, krallara posta. Şimdi sponsorlar Uludağ'da pozlar. Kaydık zirvelerden hasetlere boardlar. Gedonun içine doğdu. Oluruz mahallemize güney yok. Hesabı ödüyor yaşanan geçmişimi iyi düşün. Sebebi ne? Derin için uzanmalısın tetiğine.
Küçük yaşımda gedoyum. Şimdi ise giyinmiyorum eski günlerdeki gibi defolu. Zar zor dinletmiştim bir şirkete demomu. Şimdi ise tek diyorlar bizi seç ne olur.
Boynumdaki hala 3 kuruşluk kolye. Rap'in pazarı sesim kafiyem ve bol kepçe. Dikenine katlan rapi yeter ki yok etme. Okuyana da okumayana da yok ekmek.
Derdi çözmelisin bu testi, bul mesleğini. Üniversite önemliydi, yere bıraktım Cubase'i. 3 iş birden başladığımı bitirdim ya bu neydi? Kalmadı, gelip para beni kurtar artık. 28 yılım kocaman bir enkaz, bana yara verip durmaz saklı. Hesabını ödetmek istesem de hatırlamam ki suçlu hangi masaydı. Kim kalbime zincir taktı, hangi aydı ya da hangimiz haklı? Para kardeşim hepsi para, bana petrol deme. Deme bana toprak, bir gün param olsa da sakın deme bana popstar. Paylaşmayı bil, yaratsan da yok.
Eski patron öldü, rest in peace.
Tek tip biz eksiksiz tamız. Bu benim jenerasyonumun zenginlik çağı. 20 sene sonra gelen başarının tadı.
Tutanaklar meşru, torunumun hayatını kurtarmakla meşgul. Bizim çocuklar hep meşhur, yeterince zenginiz yemiyoruz. Düştüm canavar.